Almanya'nın önemli yayın organı Bild, Leroy Sané'yi manşetine taşıdı. Bayern Münih'ten transfer edilen futbolcu için Victor Osimhen'le birlikte geçtiğimiz cumartesi günü RAMS Park'ta imza töreni vardı. Hem tören hem de sonrasındaki Lazio ile oynanan ne hazırlık maçında Sané'ye ilgi büyüktü. Bild futbolcunun yaşadıklarıyla ilgili görüşlerine başvururken, taraftarların tezahüratlarından çok etkilendim. Bu stadyumda oynarken hissettiklerim, kariyerimde daha önce hiçbir yerde yaşamadığım kadar güçlü duygulardı, sözlerini sütunlarına aldı. Bayern'i sildi, Sané'nin en çarpıcı sözünün, dünyanın en iyi taraftarları burada. Taraftarlar Galatasaray'da futbolun ritmini belirliyor. Onların tutkusu, benim için futbolun ne olduğunu tekrar hatırlattı, olduğunu duyuran Alman yayın organı, Bayern Münih taraftarları bu sözlerden dolayı hayal kırıklığına uğradı. Çünkü yıldız futbolcu, Galatasaray taraftarına yönelik övgüsünde, eski kulübü Bayern'in atmosferine dair herhangi bir referans vermedi, ifadelerini kullandı. Öte yandan Leroy Sané B. Münih'i Instagram'da da takipten çıkardı. Çabuk alıştı, Leroy Sané G. Saray'da taraftarla çabuk kaynaşırken Bayern'den hızla koptu. Alman Yıldız Lazio maçında bayrak şovuyla taraftarları coşturmuştu. Osimhen kulübede, G. Saray'da Osimhen'in bir an önce hazır hale gelmesi için sağlık heyeti seferber oldu. Futbolcu İstanbul'a iyi bir durumda gelse de ligin ilk maçı olan G. Antep karşılaşmasında kulübede oturacak. Okan Buruk'un yıldız ismi riske etmeyecek.